Herkese merhaba. Fiziksel aktivite seviyelerimizin bunama riskini etkilediğini, yani ne kadar aktifsek o kadar az bunamayla yüzleşeceğimizi artık hepimiz biliyoruz, öyle değil mi? Ama hayatımızın değişik dönemleri var. İşte 20'li 30'lu yaşlar var, genç erişkinlik dönemi diyoruz. Orta yaş var, 50'li yaşlar, yaşlılık dediğimiz 70'li yaşlar var. Bu dönemlerin hangisindeki fiziksel aktivitemiz acaba bizim için daha çok koruyucu etki gösteriyor? Örneğin ben gençliğimde çok hareketliydim. 20'li 30'lu yaşlarda müthiş egzersizimi de yapardım. Her şeyi uygulardım harfi harfine ama işte 40'lardan sonra maalesef bazı sorunlar çıkmaya başladı. Daha sedanter gittim. Ama bu gençliğimdeki egzersizler beni korur herhalde, öyle değil mi? Yani o da benim bunama riskimi olumlu yönde biraz da olsun etkiler mi acaba? İşte bu sorunun yanıtı bir çalışmayla verilmiş durumda. Bu çalışmada genç erişkin 30'lu yaşlar, 54 yaş ortalamasıyla orta yaşlı grup ve 70'li yaş ortalamasıyla yaşlı grup incelendiğinde uzun süreler görülmüş ki gençlik döneminde yapılan egzersizlerin, o 20'li 30'lu yaşlardaki egzersizlerin maalesef bizim bunama riskimize bir katkısı yok. Ancak orta yaşta ve yaşlılık döneminde yapılan egzersizler çok faydalı. Orta yaşta fiziksel aktivite seviyesi en yüksek olanların bunama riski %41 oranında, yaşlılık döneminde fiziksel aktivite seviyesi en yüksek olanların bunama riski de %45 oranında daha düşük bulunmuş. O zaman hayatımızın her döneminde egzersizi ihmal etmeyeceğiz diyelim. Gençliğimizde zaten genellikle hareketli oluyoruz ama orta yaş ve yaşlılıkta da özellikle ve özellikle bunama riskimizi azaltmak için fiziksel aktivite seviyemizi mutlaka yüksek tutacağız. Ben öyle yapıyorum. Bilmem siz nasıl yapıyorsunuz? Dengede ve mutlu kalın lütfen.